Mutsuz eden, mahveden hayaller.
Kıskanman için bir sebep yok.
Olacaktır.
İmkansız bu. Sana olan hislerimi anlamıyor musun? Bana hiç bakmıyor musun, görmüyor musun?
Baştan çıkardığımı mı düşünüyorsun yoksa?
Hayır, deli misin sen?
Peki ne öyleyse? Bu gülle ölümü arasında bağlantı mı kuruyorsun?
Hayır, öyle değil. Christian, Christian!
Ne var? Romaine'in geri döneceğine inanıyorum. Bu gece...
Gel Maniş.
Çok yorgunsun. Sana canını yakmak istediğimi söylüyorum. Sana minnettarım, anlamıyor musun? Her zaman seninle olmak istiyorum. Beni buraya gelmeye razı ettiğin için de işte büyük haksızlık bu. Kesinlikle yapamam. Benden yapamayacağım şeyleri istiyorsun. Seni seviyorum, seviyorum, seviyorum. E, e, e.
Bir oğlum oldu. Bilmiyordun değil mi? Evet, bilmiyordun.
Bilmiyordum.
Tabii bilmezsin. Birkaç aylık henüz. Devamlı müşterisiymişsin gibi. <laughs> Ah, akordeon. İşte güzel bir tango. Affedersin Maniş, bu tangoyu şu küçük Rus kızına söz vermiştim.
Yardımda gördüm.
Zalim ve güzel bir kadın.
Bir sürü kadının içinde sonuncu. Ve zalim de değildi. Kadınlar ve ihtiyarlar oturuyordu. Sol ön locada iki zarif hanım yalnız başlarına oturuyorlardı. Ben çalarken nasılım bilirsin.